Birazcık sistemim şefeydi. Yani aynı yemekten, aynı ana yemekten bir yarışmacı daha yapacak ve sen ona kalkıp diyorsun ki ette bağlaman lazımdı. Bunu yarıştıktan sonra söylemen daha doğru. Bu burada beni yani olmaz, haksızlık. Yanlış mı düşünüyorum? Doğru. Siz yarışacaksınız şimdi. E siz bu tüyoyu aldın.
Aynen.
Siz bu tüyoyu aldınız.
O zaman şefine söyleyeceksin işte. Diyeceksin ki şefim böyle böyle.
Burada zaten burada zaten özellikle sana doğru söyledim ben tüyoyu aldın diye.
Anlatabiliyorum değil mi? Tamam, kendisi de söyledi zaten.
Ama öyle bir şey yok.
Tamam, şu an neyin muhabbetini yapıyoruz ben
Tamam bunu
Ama şef de dedi ya şey
onu anlamıyorum.
diyorum ki ben de.
Yani yorum yapmak için arkadaşlar yapmayın.
Boğaçhan.
Ben yorum yapmak için ben yorum yapmak için yorum yapmıyorum kardeşim.
Tamam işte.
Ben doğru olanı savunuyorum, tamam mı?
Şu an zaten şef ne dedi?
Şefin dediği ne?
Senin için bitiyor olduğunu zaten söyledi. Neyin uzatmasını yaşıyoruz şu an?
Neden peki tüyo veriliyor diyorum ben, anlatabiliyor muyum?
Tamam, hak.
Bu çifte standarta girmiyor mu? Ben adil bir şey istiyorum. Ben yanlış bir şey istemiyorum.
Tamam sakin ol tamam.
Süpersin. Ekran oynamak güzel. Ki bana kapıya vuruyor ya.
Sen bak bana bir şey yok.
Hı? Reis burada olmuş abi.
Tamam. Tamam.
Reis burada diyor.
Ekranı oynasa anca.
Ne diyorsun bu konu?
Ortak.
Ortak ortak.
Tango ve Cash.
Abi o zaman ortak.
Her zaman.
Ortağı niye toplamıyorsun? Gel bakayım buraya, üç numara kevgirli.
Tabii. Vallahi pazar yeri gibi olmasın. Bak şimdiden söylüyorum ha. Pazar yeri gibi olmasın mutfak.
Rahat olsana ya.
Aynen.
Sanki izleyenler görmeyecek kimin ne yaptığını. Görmeyecek mi? Görecek.
Ben desibel yükselmesine katlanamıyorum.
Yani yanlış, yanlış.
Desibel yükselince ben deliriyorum.
Kendini haklı çıkartmak için anca kapıya vuruyorsun. Başka bir şey yaptığın yok yani.
Ayrıca yani birisi yorum yaparken burayı terk etmek daha büyük bir saygısızlık bence.
Kesinlikle. Kendini belli ediyor işte. Et. Et bakalım. Türkiye bunu görecek.
Gelmeden önce ne konuştuk? Millet bunu yapacak demedik mi? Hı?
Dur biraz dur. Dur, çok sinirliyim. Elim ayağım titriyor ya valla.
Sakin ol ya. Yarın göreceğiz.
Abi benim olayım sadece oraya değil. Şefin yaptığına benim moralim bozuluyor.
Sonra onunla konuşmadık mı zaten? Onunla konuştuk. İlk günün gazabına geldik diyoruz. Kimse aldırmıyor. Evet, ilk günün gazabına geldik. Tamam, herkes o kadar söylüyor ki. Evet.
Ya şimdi cidden bu tüyo verme işine sen de demin dedin ki bak mesela şöyle bir şey kullandım. Şimdi bu konuda gerçekten hazır tartışma açılmışken şunu söyleyeyim. Madem herkese herkese hitaben konuştuk.
Tartışma açılmamış. Yani neyin kafasını yaşıyorsun ki?
Bir ben lafımı bitirebilirsem. Herkese madem hitaben konuştuk. Şunu söyleyeyim, söylemeden geçemeyeceğim. Dedi ki mesela önümüzdeki hafta mesela insan aynı yemeği yapacak, hiç tüyo vermeyeyim dedin değil mi?
Tartışmak istemiyorum senden. Neden anlamıyorsun? Tartışmak istemiyorum.
Önümüzdeki hafta o adamın yemek yazacağını şef bilemez.
Bana söylüyor. Bir daha söyler misin?
Önümüzdeki hafta o yemeğin daha menüye yazacağını, kimin yazacağını şef bilemez. Tüyoyu bu haftadan verir. Onda sıkıntı yok.
Daha orada ya gerçekten.
Olayımız bu çünkü nerede olacağım ben başka?
Tartışmak istemiyorum diyorum. Lütfen bak rica ediyorum.
Gelin bir su içelim. Ben size su vereyim.
Kamera oynuyorsun. Kendin oynuyorsun kameraya.
Evet.
Tartışmak istemiyorum. Seninle tartışmıyorum zaten ben.
Tamam, sakin olun. Gitti zaten.
Ben size anladım. Yani haklı, haklı da buldum şu an siz
Ben getirmem.
Hayır, iyi niyetlikten bahsediyorum deminden beri.
söyleyince.
Bu adamla biz beraber buraya takım olarak geldik. Bunu satayım o zaman herkes de burada işbirliği yapıyor.
Boğaçhan, e, Taylan ve Doğan'ın tartışmasında e, uzaktan şahit oldum. Daha sonra olayın içine girdim. Olayı sakinleştirmek açısından. E, Doğa Bey'i kalkıp götürmek istedim. Hani bir su içelim, bir hava alalım de- dedim. E, kendisi çıkmayı tercih etti ve kendisine ben dedim ki hani e, bir su için sakinleşin. O dedi ki ben neden kaçayım? Fakat sonra stüdyoyu terk etti. E, kendisi kaçmış oldu. Bu olayda da ben bir tık Boğaçhan'ı ve Taylan'ı haklı buluyorum.
Ben size şimdi söylediğinizi anladım.
Si- sen, seninle konuşuyorum, tartışmak istemiyorum diyor.
Evet. Yani evet. Ben size söylediğinizi şimdi anladım.
Tartışmıyorum ki zaten. Ben tartışmayı sevmem, tartışmam.
Tamam.
Ayıptır ya. Oraya gidiyor bir de bu adamlar da saygısız maygısız. Dedirttirmem ya. Biz bu adamla her şeyden önce dışarıda da arkadaşız. Gelip burada ben onu satacak olduktan sonra niye geldim ki buraya? Deminden beri tutuyorum kendimi bak. Saygısız dedi, orada hiçbir şey demedim. Dışarı çıktık, buraya geldik. Bu adamla konuştum. Seninle konuşuyorum. Kalkmış oradan hala tartışmak istemiyorum. Tartışma zaten, ben seni tartışmıyorum ki.
Ki lavaboda sakinleştirmeye çalıştınız, ben duydum.
Tabii ki ya. Ortamı yatıştırmaya çalışıyorum.
Tamam, sakinleşin, su için.
Süre bitti. Yemek yemedik ya şef. Ondan dolayı böyle bir bekleyiş içerisinde.
Tamam, ister misin? Getirin.